Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Ukrayna ordusunun yaptığı taarruzda Rus kamikaze dronları çok önemli rol oynadı. Bazı hatlarda Ukrayna ordusu Rus hatlarını açsa da tabii ki daha sonraki alanlarla ilgili haberler akışı tabii ki şu anda elimize ulaşmadı ama özellikle Rus kamikaze dronlarının, launcher dronlarının kamikazelerinin vurduğu Ukrayna araçlarını göstereceğiz. Düz alan bu değerli izleyenler. Maalesef dağlık alanda değil. Yani bir nevi vatanı için kendini feda eden bu askerler peşlerinden gelen o zırhların ilerlemesi için kendilerini feda ediyorlar. Şu anda bir T yetmiş iki tank, iki Kamaz kamyon, bir Humvee, bir Maxo Pro Mrap'ın vuruluşunu göreceğiz ekranlarda. Şu anda ilk kamikazenin hedefe aldığı Ukrayna aracı geliyor ekranlara. Gördüğünüz gibi tamamıyla vurulmuş vaziyette. Evet, şimdi diğer, diğer kamikazeye bakın. Yani açıkça görülüyor değerli izleyenlerim. Tel bağlamışlar bakın. Sinyali güçlendirmek için ee, yani tel bağlamışlar. Özellikle bu teknolojiyi nereden aldılar? Bu yoktu Rusya'da ve bu kadar etkili bir şekilde dalış yoktu. Bu da çok önemli bir ayrıntı olsa gerek. Bakın şu anda hedefini arayan başka bir tane daha kamikaze. İnanılmaz, inanılmaz gerçekten. Yani şuradaki konvoydaki e, hedeflerini bir bir nasıl vurdular gördünüz. Evet, vurulan bak, vurulan ilk yerdeki at, e, çıkan dumanları görüyorsunuz. Evet, şu anda diğeri. Evet, başka atışlar da var, dikkat edin. Şu anda telle güçlendirilmiş, sinyali güçlendirmek için bak gördüğünüz gibi. Yani bu şu anda Ukrayna'nın özellikle, özellikle Kiev'e yaklaşan, saldırı yapan Rusya'ya karşı uyguladığı taktik değil mi? Aynen o. Evet, bir nevi burada gördüğünüz gibi kamikaze yaklaşıyor ve görüntü puslanıyor artık. Yani her şey ortada. Ukrayna'nın işi zor. Kendilerini feda ediyorlar arkadan gelen birliklerin geçmesi için. Ama tekrar söylüyorum, gene aralıklarında uzun bir aralık yok. Geceleyin çıkmaları gerekiyor. Gündüz seyahat onları bu halde bırakıyor. Şimdi başka bir görüntü gelecek ekranlarınıza. Bakın. Kablolu yine kamikaze. Bunu öyle hazırlamışlar ki yani hareket ederken bile vuruyor. Yani burada Ukrayna aracı hareket ediyor. Sinyal güçlensin diye tel bağlamışlar. Bunu da fark ettim. Tekrar size de gösterelim. Değerli izleyenler, evet şu anda gördüğünüz gibi.
Evet, şu anda bu aracı, bu aracı şu anda vuruyorlar. Gördüğünüz gibi. Çok sayıda Şahed, İran'dan alınan Şahed kamikazelerle Odesa'ya saldırıyor. Rusya, Ukrayna'nın hava savunma sistemleri, uçak savar bataryaları da aktif durumda değerli izleyenler. Sivil alanlara yoğun saldırılar gerçekten, evet gerçekten Rusya'nın iyiden iyiye zıvanadan çıktığının göstergesi. Bildiğiniz üzere Ruslar savaşta sivil ayrımı yapmazlar. Onların ahlakı bu. Onlar böyle eğitiliyorlar. Bu şekilde yanlış bir inanışa ve tabii ki şu anda yaptıkları hatalara düşüyorlar. Çok sayıda uçak savarla durdurmaya çalışıyor Ukraynalılar haklı olarak. İnanılmaz sayıda bir uçak savar atışı var. Ne yazık ki sivil binalara varışlar oldu. Can kayıpları tabii ki oldu gibi. Odessa cehennemi yaşadı gece. Ne yazık ki dedik ya, sivil binalara ulaşan bu kamikazeler oldu tabii ki de. Bu da tabii ki çok üzücü ve tabii ki incitici bir durum aslında. Kamikazenin düştüğü bir binayı görüyorsunuz. Üzücü. Sivillerin yaşadığı binada bir de bu saatlerde kamikazenin yaptığı, gördüğünüz gibi bu hasar neyle ölçülebilir? Yani buralardan bu sivil binaları vurarak Rusya Ukrayna'ya diz çöktürmek istiyor. Yani Rusya'nın amacı çok farklı. Gördüğünüz gibi ne kadar hasar bırakmış. Bütün camlar, çerçeveler, binadakiler inmiş. Yangın çıkmış bina içerisinde. Diğer binalarda da oturacak yerlerin tabii ki bir şekilde e, elverişli bir şekilde ikamet edilmekten çıkarmış burayı. Rus ordusu açıklama yapıyor, Rus askeri.
Ama şöyle bir şey söylüyor. Evet. Leopard tankı, özellikle bir tane Leopard tankı vurmak bu kadar Rusları sevindirmiş. Ben de anlayamıyorum. Yani Leopard tankı niye bu kadar abartılıyor? Günümüzde tanklar aslında savaşın belirleyicisi değil. Aslında hava gücü kırılmış birliklere karşı çok güçlü ama demin gördüğünüz gibi havadan dronlar bile zırhlı araçlara neler çektiriyor. Bu çok daha iyi görülüyor. Resim çekilmiş. Gördüğünüz gibi Leopard tankının yanında. Rusya, dedim ya, sahada şu anda Ukrayna birliklerine karşı dirense de eğer Ukrayna baskın üstüne baskın tarzını çok hızlı geliştirebilse, hasar almayan özellikle araçlarını ileriki hatlarda durdurabilse çok daha avantajlı olacak. Etkisiz hale getirdik dediği Bradley ve Leopard tanklarının görüntüsü. Şu anda cephe hattında özellikle, evet özellikle Rusya'nın bir senedir kurduğu savunma hatları var. Rusya bu savunma hatlarını bir senedir hazırladı. Temas hattında iki, bazı noktalarda üçüncü sıra siperler bulunmakta. Ara, ana savunma tahkimleri ise temas hattı savunması arasında geçiş oluşturmaktadır. Ana savunma tahkimatları merkezinde Tokmak, Polodi ve Bilmak bulunuyor. Özellikle Rusya buralarda ana savunma hatlarını kurarak Ukrayna ordusunu durdurmaya çalışıyor. Son bilgi, Ukrayna ordusu bazı hatlarda bir, bazı hatlarda ikinci hatlarda aşmış durumda. Ama tabii ki geniş ve yelpazeli ve geniş bir alanı kontrol edecek ve bulundukları bölgede tamamıyla hakimiyeti sağlayacak pozisyonda değiller. Cepheden bilgi geldikçe paylaşıyoruz. Ukraynalı komutan işler iyi gitmediğini belirtiyor. kırk yedinci Mekanize Tugay Komutanı Valeri Markus özellikle sessiz, sadece sessiz olun. Böylece daha sonra özür dilemek zorunda kalmazsınız. Yaşanan her şeyi bilmiyorsunuz diyor. Yani neler olduğunu, cephede neler yaşandığını tabii ki onlar kadar bilemeyiz ama bir gerçek var ki çok geniş alanda Rus dronlarının saldırısı sonucu artık farklı bir konsepte girilmeli. Artık strateji değiştirilmeli. Zırhlı araçlar tarlalarda hedef oluyor. Farklı bir konsept Ukrayna. Rusya'ya bu fırsatı vermeyin. Rusya'ya bu fırsatı vermeyin. Evet, bir dahaki evde görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.